Merhabalar. Clash of Clans'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir köye saldırmış. Hay amını sikeceğim o adamın. Piç ya. Ne istedin abi köyden? Şunun sesini az daha kısayım. Sonra bizim 36 bin lira verdi oğlum. Aman yarabbim, nasıl oluyor? Fade et, sorry is the finale yeri. Abi tamam. Lan olmadan bir tane kulübün adı Fadet. Amın. Neyse, şimdi buradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. 7 tane saldırı burada oynayacağız. Bir bakalım hemen. Amına koyayım, biz bunları nasıl yenelim ya. Of. Anamızı sikecek bunlar bizim ya. Bir de en arkalara koymuş. Piç. Kardeşim niye? Yapma yapma yapma. Amanı sikeyim, tüm herkesi bıraktık ya. Hadi vur ona. Ya niye ona vuruyorsun? Beynini sikeyim senin ben. Barbar diye. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin ya. Amına koyayım, uçuyor ya. Siktir bizim barbarları. Adam güzel dizmiş. Amına koydu yani. Abi bir dakika. Her şey taşıyor. Hepsini bir kaldı baba. Yani şunları. Oho. 20 bin mi? Amına koyayım, bizde 20 binden iksir var mıydı? Varmış ha. Neyse, şimdi onu bir ayarlayayım ben. Bir şu hepsini kaldır bakalım. Şimdi buraya top. Buraya okçu kule ve kule. Buraya da çift topu koyuyorum. Hatta şunları bir tık ileri çekmem gerekecek çünkü arkalarından duvar koyacağız. Şunu dibine sok. Tamam, aralarda boşluk da kalmasın. Belediye binası tam okçunun ön inşaatçı binası pardon. Alıştık alıştık. Sonra yanına bir iksir toplayıcısı. Ordu kamplarını şöyle çevresine koyuyorum. Gidip ilk önce ona vursun. Sonra şuraya şunu koyup onu döndür. Bunu uzaklaştırsın amına koyayım. Arkaya bunu koy. Sonra bunu koy buraya. Şunları az şöyle çek amına koyayım. Tamam. Şunu al. Amını sikeyim. Tamam.
Şu amın oğlu ağaçtan dolayı eğer. Sen ciddi misin ya? O zaman araya şu üst seviye duvarı koyalım. Böyle mi? Şöyle hatta. Tamam. Köycüden yoruz çek. Tamam. Pardon. Tamam, şurayı şununla git. Şurayı şununla amını. Ha tamam lan. Bununla bu aynı şey miydi oğlum? Bana niye bu söylenmedi o zaman? Oğlum. Bu nasıl bununla aynı? Yo değil. Ya şöyle koyuyorduk ya oğlum, mal mısınız siz ya? Oğlum nasıl yetmiyor? Tamam koyarız onu da. Vardır diye düşünüyorum yani. Ha zaten gerek yok galiba. Değil mi? Bir tane mi vardı oğlum? Şunu bir kaydet bir. Hadi saçma salak bir şey yaptık da yine. Şunları şöyle çak. Şunu şöyle getir baba. Tam köyü biraz daha şöyle çekeyim oğlum o zaman. Geri çek baba şu köyü. Sen şuraya gel. Seni tam şöyle kapının önüne koyayım. Bunu döndüreyim. Tamam. Dur dur dur. Sen buradan. Sizi buradan. Sizi buradan. Sizi buradan. Seni buradan. Ay amına sikeyim. Tamam. Şimdi bir bakayım şuraya. Tamam. Bayağı iyi de oraya da koyabilmek mantıklı mı diye düşündüm. Tuzaklardan bombamız var mı? Mayın var. Bir fırlatma tuzağı daha alayım o zaman. Alamayacağım ama. İyi zaten çünkü şunu bir yapsın. Şunu şöyle alayım bir de. Top. O zamana kadar bir maç atalım. <clears throat> Karma karışık bir köy yapıyor. Adamın asabını bozuyor. İki tane top var. O topları alırız da. Bir tane uzun menzilli okçu çift topa da. Amanı sikeyim. Aa ne ara bitti lan? 6 7 değil mi? Lanet gelsin böyle iş. Lanet olsun dostum. Gidin şu amına kodumun uzun menzilli okçusuna vurun ya.
Yani ne yapacağım? Alacağım bir tek başıma. Heh? Allah belanı versin senin gibi okçunun ya. Yani verdiğimiz hasarlardan ne anlıyorsak ama. Seni de şöyle çekeyim bir geri. Sonra şuraya tüm şeyleri bir döşe. Tuzak döşe. Şuraya döşe. Tam hatta bir de şuraya döşeyim. Yaylı tuzak 10.000 lira veririz biz buna. Enayi zamana koyayım. Bir tane daha mı koyabiliyormuşum? İki tane de yaylı tuzak koydum amına koyayım. Yaylı tuzaklar 10.000 lira. Mayın. Şuraya bir tane döşe baba. Bir tane de şuraya döşe baba. Tamam bir dakika şuraya döşe hatta. Adam buradan geçemez ama.
Ben de buraya düşüyor valla.
Tamam. Güzel. Güzel. Savunma günlüğü. Ha, tamam kazanamıyoruz baba ya. Tor mu? Kaç tane top var? Bir tane top var. Bir tane çift top var. Bir tane de uzun menzilli piç var. Amını sikeyim, siz niye ona gittiniz lan? Çabuk! Çabuk git ona, tamam. Tamamdır. İşte bu. <clears throat> Amına koymuştu adam. <clears throat> Alfa. O bir dakika hiç de bakmadım. Hop. Vallah. Cup. Vallah. Evet, bunları bekliyoruz şimdi. Yani bıraktın oraya gittin, oradan girmek için mi bıraktın yani ya? Makasla şu an dokunuyorum ekrana. Dön eve. Dön eve. Bir şuraya bas. Bas şuraya. Basmıyor ki, makasa bak ama. 5 seviye inşaatçı binası ha. Ya 200 bin lira istiyor abi ya. Bir de 4 seviye üst seviyeymiş daha. Amına sikeyim ya. Çok zor. Burada zaten para bol, her şey bol amına koyayım. Bu ne, bu adamlar ne zaman öldü burada? Benim niye haberim yok ya? Niye aldım ki oğlum? Bırak işte, adamlar korkunç görüldü ya.
Şu içerideki şu duvarı bir yükseltelim. Şimdi teker teker 54 bin, şunun hepsini yükseltse 120 bin liraya diyor. Bakayım bir şuradan 35 bin verip yükseltmeye denediğimde şöyle bir şey gelecek karşımıza. Tamam, hiç sorun değil. Bir de şuradaki şu çok kötü ya. Şunu amına koyayım. Şunu sıfırlayayım ben. Zaten ki yani 10 tane bundan, 2 tane sadece dev, 86. Bir dakika geç şunu de, orada da yeterli yer yok. Duvarı güçlüyse de hiçbir şey yapmayacağız maalesef. Bir saldıralım hemen eşleşme bulup. Zaten videonun yarısı köy yapmakla geçti. Bu ne oğlum ya? Nasıl bir köy dizaynı o? 7 seviye okçu ne? Sikerler bizim adamları. Biz de buraları zaten kazamayacağımız için. Oha o.
Aa, vurmayın aa.
3 tane de bundan varsa.
Aa, o videonu sikerim seni. Clash of Clans.
Aa tamam lan, buradan giriş yaparız. 3 tane top var. 1 4 seviye, biri 1.
Oğlum 100 tane gabarı atıyorsun, onları alır.
Tam işimiz bitmeyecek, hadi bakalım. Okçularımız gelsin. Barbarlar. Bombacılar da arkalarına giderler büyük ihtimalle, kendilerine de gitmezler. Aferin lan, oraya niye patladıysanız o. Haydi güzel. Aa, amına koyayım, bir tane okçu gördü, ona da hayvan gibi bir tane bomba attı ya lan. Yerler ki onu. Baksana bombayla tutuyor. Zaten şuradan full yaptım ben şeyi. Yani şuradan kırsaydım eğer buradan gönderirdim adamları. Hop hop hop. Köşelerde var mı bunun? Evleri falan. Baktım. Ama yok, güzel. Geliyor adamlar. Sen şuradan gel. Sen şuradan gel, sen de şuradan defol git. Haydi oğlum, alırsınız lan siz orayı. Alırsınız oğlum, kupa kaybetmek istemiyorum lan. Alsanız lan artık. Kaç yılda alacaksınız amına koyayım. Oğlum vursanıza. Oo!
Amına koyayım şunların hepsi de şöyle kaldı ya lan dibinde. Vur oğlum vur lan vur lan vur hızlı vur. Hızlı vur senin ben ananı Amına koyayım ya. -6 yedim ya. Ananı bacını sikeyim ya. Çık dön şöyle. Amına koyacağım şimdi barbarının da. Bu 110 tane goblin saldırısı yapacağım lan. Hadi amına kupa kaybetmek için yapıyorum bunu da. 3 okçu var. Anasının amı gibi içeride zaten. 5'te ucuz. Oğlum bunlar dalmıyor muydu lan? Hassiktir. Hassiktir, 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 hassiktir. Biz bunu da hesaba katmayınca da olay bu. Olay bu baba. Ama güzel hasar veriyor adamlara. Kardeşim gönderiyorum adamları ben. Amına koyayım ne ya, 31 34 yükseltiyor zaten ya. Ben niye bunu hesaba katmadım ki ya? Haydi oğlum. Ya vur aşağı amına koyayım ya. Bir kupa almışım amına koyayım. Neye sevineceğim ya? Amına kodumun. Ha. Ya şu amına kodumun alıştırmalarını yapsam da. Nereden bu şeyler? Altın depolarını yükselt abi, ver 100.000. Verdim 24 bin. 3 saat ne ya? Bu arada bir saate okçu kulesi yükselttim ama. Şunu yükseltirdim ben onu yükselteceğimi. 100.000 kapasitemiz var, 125.000 yapıyor.
Bir şuna bakabilir miyim? 225.000. Güzel. Güzel, hemen o zaman. Şuradan alıştırmadan. Oğlum biz bunu yaptık lan. Yapmamış mıydık biz bunu? Hemen. Haydi oğlum. Oynamıştık ya zaten burayı. Haydi oğlum. Güzel. Yani güzel dememe de gerek yok ki. Ganimet yok zaten ortada. Haydi oğlum. Haydi. Haydi. Bir de şeye bakacağım ya, şu dünya birincisinin köyüne bakacağım. Tamam diyelim bir dakika bir. He, kendi kendime istediğim yere koyarak yapacağım. Oha, oha. Ha, olay buydu yani. Olay buydu. Bizim bunu böyle bırakmamız lazımdı da oyun izin vermedi işte. İzle şimdi hemen. Hem daha hızlı alacağım çünkü dört taraftan hızlı bir şekilde yayıldık. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Bitir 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 orayı. Şu savaşı bitirebilir miyim ben? Ya abi yenilgi verdi şimdi bu. Yine yaptırmayacağım mı alıştırmaya? Benim 6 oğlum bu niye bana söylemedi lan? 6 seviye belediye binası lazım ki. Tamam. Çelik ödeşme 35.000 lira altın ganimeti var. Onu sikeyim, herkes uçurdu adamlar ya. Amanı sikeyim, kaç tane koydum? Ne oluyor lan, her yer patlıyor. Hiçbir şey. %0 hasar verdim ya.
Ya amına koyayım, hiçbir şey yapamıyoruz ya. Ben bu barbarlarla hiçbir şey yapamam ya. Full dev koymayı denedik, hiçbir şey yaramadı. Abi bilir gel niye? Bunu koyacağım ki oğlum. Lan zaten benim onu beklemem yeter oğlum. Ya şunları yükselt bari. Niye abi böyle bir seviye şeyler var ki ya? Altın madenleri. Mesela bunun ikincisine 1 dakika diyor ama biz ilk önce bir şunları yükseltelim. Baksana bir seviye bir seviye oğlum, ben bunları nasıl görmedim ya? 15 saniyede geçmiyor yani oyunda. Tamam, şunu da yükselteceğim şimdi. Tasarımı düzenle. Mesela şuradan şöyle fotoğraf alırsam veya şöyle alırsam kapak koyarım. Tamam olmuş lan, dur. Bu iki seviye oldu değil mi? Tamam oldu. Yani arttırıyoruz baba. Büyük iş. Şu var bir saate yapılacak olan. Haydi birader. Tamam, bunu da bekledikten sonra bir dakika bir dakika bekleme. 1, 2, 3, 4, 5 dakika bekleyeceğiz demektir bu da yani. 5 dakikada oynadır ama sonraki bölüme kalır o da. Ve bu da oldu. Hoşça kalın. Bay bay.